Kanadını kırdılar. Geh bili bili bili. <laughs>
<laughs> Dokunma.
Evet canlarım, kanalımıza hoş geldiniz diyorum ve evimize hoş geldiniz.
Dokunma.
En büyüğü evimize hoş geldiniz diyorum.
Yok biz onlara gidelim bugün ya.
Hadi bir kurabiye. Şey demiş Azerbaycan'dan birisi, Samir Hüseynovcuğum, seni biliyorum.
Selam.
Samir miydi kız o? Samir della.
Salam diyeyim.
Salam, hepinize salam. Şey demiş, Fatma demiş çayla kurabiyeyle benden bizi çıkın bir gelin demiş.
Evet.
Gelemem ki ben oraya, nasıl gelen?
Vallahi geleceğiz biz bir ara. Bizim orada tanıdıklarımız var. Ama aslında gitmek istiyoruz biliyor musun?
Az Azerbaycan evet ya, çok gitmek istiyorum. Neden biliyor musun? Orada kürk almak istiyorum ben kendime. <laughs> Tabii yapay kürk mü deniyor? Ne deniyor ona? Yapay kürk deniyor.
Suni.
Ha, suni kürk alacağım canlarım. Hayvanlara zarar vermiyoruz.
Yaz havalar da çok sıcak gidiyor ya. Keyecek kürkü.
Evet canlarım, kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Üşüdü. Havaların sıcaklığı. <laughs>
Evet, bir video ile daha karşınıza geçtik. Bugün annem izleyen niyetine bir kahve falı açılımı yapacak. Kahve açılımı yapacak diyorum.
Canlarım.
İnşallah güzel beğendiğiniz bir fal olur diyorum.
Evet.
Ee, canlarım, kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonu basarsanız çok güzel olur. Özel açılım yapıyoruz. Özel açılımlarımız ücretli. Özel açılım yaptırmak isteyenler hemen Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı Instagram adresimizden bize direkt ulaşsın diyorum. Hepinizi çok seviyor. Hepinize saygılar diyorum ve anneme bırakıveriyorum.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Canlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz size gelelim bugün. Hoş bulduk diyelim. Nasılsınız, iyi misiniz diyeyim ben size bugün. İnşallah hepiniz iyisinizdir.
Çok iyiyim.
Şimdi çok fazla bekletmeden bir kahvemize bakalım. Bakmaya başlayalım. Açalım kahvemizi, tamam mı? Bir kahve açılımı yapalım. Gerçekten geçenlerde, geçen gün parka gittik, güzel oldu. Bugün de Fatma diyordu. Benim ağırlık üstümdeydi. Bir türlü canım istemedi gitmeyi ama yarın gitmek istiyorum aslında. Onu baş sabahtan yapmamız lazım. Gerçekten bak. E, size nasıl tarif edeyim? Yollarınız var. Hep yol düşünüyorsunuz. Hep yol. Ama bazıları bir, iki. İki tanesi uzun yol, iki, dört tanesi kısa yolunuz var. Dört tane kısa yolunuz var. Mesela buradan bir mesela market kadar, pazar kadar bir, bir kısa yolunuz var. Canlarım benim şöyle bir şey var. Yalnız yolun birinden ya söz için gelinecek ya bir nikah için gelinecek bir birleşim var burada. Y harfi var, S harfi var. Bu nikah yapacak kişilerin adında. E harfi var.
Ee, M harfi var, yeminle söylüyorum. Bakın o kadar güzel, o kadar açık ki. Bir güzel mutluluk var ki, huzur var, tövbe yarabbim. O kadar şahane, çok güzel yani. Hani darısı huzuru olmayanların başına çok güzel. O yüzden dedim hani. İnanın bu kısa bir zaman sonra, kısa bir zaman içinde olacak olan nikah yapacaklar oradan. Ee, düğün yapacak olanlar var ama düğün çok büyük bir düğün olmayacak. Ee, sanki nikahtan gidecek. Yani yirmi beş otuz kişilik bir e, toplam olacaklar. Oradan gidecek gelin. Ya da yirmi beş otuz kişilik bir nikahtan gidecek. Öyle bir şey var ama çok büyük değil. Önemli olan düğünün büyüklüğü olması değil. Huzurun olması, mutluluğun olması. Allah beraberliğin kıymetini bilen insan versin yanınıza canlarım. Gerçekten o kadar güzel. İlk çocuklar da kız çocuğu olacak. Bunu da deyivereyim size. <laughs> Bastırma. Masam gidecek bile. <laughs> Canlarım bir kalabalığımız var. Gerçekten öyle bir şey ki sanki böyle öyle bir şey yapmışsınız ki böyle olmuş. Duanız kabul görüyor ya da görmüş. Duanız çok güzel ama bu duanın kabul olduğuna dair bir adanız var. Adanızı yaparsanız gerçekten çok güzel bir adanız var. Olmuş çünkü hayaliniz, duanız, dileğiniz olmuş canlarım benim. Ama bunun oldu, benim duam oldu biliyor musun? Şu oldu, şu şöyle oldu. Benim duam oldu biliyor musun? Bu böyle oldu, öyle oldu. Herkese anlatıyorsun. Çenen durmuyor bir türlü benden beter. Çenen durmuyor. Tut şu çeneni yani. Uzun bir yerden, uzun bir yoldan gelenin olacak. Ona da söyleyeceksin. Aynı şeyi sen söyleme. Herkesi kendin gibi bir bilme. Tamam mı? Söyleme. Dileğin, duan sende kalsın. Çok şükür oldu. İstedik oldu. Allah hayırlısını versin, devamını versin diyeceksin ve susacaksın, tamam mı? Ne olur çeneni tut biraz canım benim, tut şu çeneni. Muradı var çünkü bak atı görüyor musun? Muradı var.
Ana.
Vallahi var yani. Atı var, muradı olmuş çünkü istedi olmuş. Ama durmuyor, çene durmuyor. Ha bir anlatıyor birilerine bir yerlere. Bu dileğin olan kişilerin içinde de N harfi var. Bakın N harfi var, V harfi var. T harfi var. Tamam mı? Gerçekten O harfi var. Allah Allah. Allah Allah. Y harfi de var. Ama bir şey söyleyemem. Bu, bu yoldan, uzun yoldan gelecek olan karı koca sanki bir doktor için gelecekler. Bir diz çökme var. Diz çökme var. Hani öncelerden belki şöyle olabilir.
Tabii bu benim yorumum. Çok hani diz çöktürmüş Allah bunlara nedense. Allah hayırlısını versin. Hastalığın da hayırlısını versin. Gerçekten hastalığın da hayırlısı olur. Ölümün de hayırlısı olur. Her şeyin hayırlısı olur. Ama uzun zamandır bir kağıt bekliyorsunuz dostlarım. İnanın bana, ama bu kağıdın birisi karışık. Birisi biraz karışık. Ee, ikinci kere gelecek size bu kağıt. O da biraz karışık ama sen yanlış anlıyorsun bunu. Aslında temiz. Sen yanlış anlıyorsun bunu canım benim. Yani ne olur yanlış anlamadan bunu yap. Bir e, şey söyleyeceğim. Bir aslında bu bir e, süliyet diyeceğim ama değil bu. Bir kişinin uyurken, otururken etrafta bir kişinin yüzünü görüyorsunuz. Bu yüzü gördüğünüz zaman dikkat edin. Tamam mı? Gerçekten. Evet, bir yüz görünüyor. Evet. Bu yüzü gördüğünüz zaman dikkat edin, olur mu? Ana bu kim demen. Ana dediğiniz anda etraftan o, o kişiyi kaybedeceksiniz. Gördüğünüz yüzü kaybedeceksiniz. Ama şöyle o yüz size çok faydalı olacak. Çok hayırlı olacak. Çok fayda getirecek bak diyebilirim, tamam mı? Yani rüyanızda da görseniz bazı şeyler gördüğünüz rüyaları anlatmayın. Ben şey falın sonunda size bir şey soracağım sadece. Ben tamam, ben e, epey oldu ben de anlatıyordum ama birisi dedi ki şey, izleyenlerimizden hepsini anlatmayın ama ben bir tane onu anlatmam lazım. Tam olarak değil de sadece bir yerini soracağım size. Belki bileniniz olabilir. Ee, gerçekten şu günlerde de hava çok sıcak geçiyor ama bu sıcağın içinde de üstümüze nasıl kar yağıyor anlamadım. Çok üşüyorsunuz. Çok üşüyenleriniz var. Bu neden olabilir? Kansızlıktan olabilir. Bir doktora gidersen, yani bunun neden olduğunu araştırıp bakarsan, kulaktan dolma şeylerle e, kendini avutma. Ben çok yaptım ve böyle sakat kaldım. Bak yapma. Tamam mı? Yapman canlarım. İnanın bana doktordan korkmam. Ben çok korktum. Çok gitmedim. Ve böyle sakat kaldım. Yapmam. Gidin doktorunuza gidin canlarım. Doktorlara gidelim. Bir haberiniz geliyor. Büyük bir haberiniz. Yat yat. Yat. Büyük bir haberiniz geliyor. Badem uyuyordu. Bir tıkırt olunca kalktı da ondan dedim. Canlarım, bir haberiniz geliyor. Gerçekten o kadar güzel bir haber ama bu size uzun zaman önce gelecek olan bir habermiş. Şişmiş. Böyle şişmiş yani. Patlamak üzere bu şey, haber önceden gelecekmiş. Birisi engel olmuş bu haberin gelmesine ama benim hayatım.
Kumandayı ver anne.
Ee, Bir miktar paranız gelecek eve. Bir miktar paranız ama bayağı iyi bir para yani, o kadar da değil. Yalnız bu bir yeri satışa koymuşsunuz. Satış var. Satıştan dolayı evinize girecek olan para var. İnşallah sizin için hayırlı olur. O satışta hayırlı olur. Elinize aldığınız bir şey satmayın. Çok mecbure, çok zorda kalmadıktan sonra elinize aldığınızı, arsanız olur, tarlanız olur, ne olursa olsun. Satmaya çalışmayın, satmamaya çalışın. Tamam, bence en güzeli belli bir zaman bekletin. Bir mal aldığınız bir mal beş yıl sonra kâr etmeye başlar. O yüzden bekleyin biraz derim. Alır almaz hemen de satarsanız kârı elde edemeyeceksiniz diye düşünüyorum. Siz bilirsiniz tabii ki. S harfli kişiler var. T harfi var. Yine evet iki tane T harfi olan kişiler var. Dikkat edelim olur mu? Elimizdeki malları çıkarırken dikkat edelim. Çünkü aldığımız, sattığımız malın yerine yeniden mal koyamayabiliriz. Tamam mı canlarım? Ben bunu diyeyim size. <sighs> Bir ev mi yapmayı düşünüyorsunuz, ev mi almayı düşünüyorsunuz? Ama bu aslında ev yapmak böyle ta-, temelden yukarıya değil. Eski bir yer alıp onu yapmayı düşünüyorsunuz. Bunu yapa-, yapmayı hayal edenleriniz var hayal-, hayatım. Ama hmm, altlı üstü değil, iki katlı değil, tek katlı olan yerlerden birini alacaksınız. Ben bunu diyeyim. Ya da şöyle diyeceğim size. Aslında alma yok bu. Aileden mi kalma diye, miras hakkı mı diyeyim size mi devrolacak? Böyle bir şeyiniz var. Kıymetini bilin olur mu? Çok güzel, çok iyi. Yalnız bunu alırken, bunu ya da bunu size geçerken abla gibi, anne gibi, teyze gibi birinin duası gerekiyor size. Onun duası olması lazım. Onun duasını alabileceksiniz bunu. Devireyim size. Yani sizden büyük kişilerden birinin duası olacak. Ondan sonra bu sizin elinize geçiyor ama güzel, karlı bir iş. Hmm. Ahmet olur, Ali olur, Ayten olur. Böyle kişiler yola gidecek olan, adında A harfi olup da yola gidecek olan kişiler biraz dikkat etsin olur mu? Biraz dikkat etsinler. Biraz dikkat. Şükür etmemiz için çok doğru. Oh bak bu şükrediyor, görüyor musun? Bak burada bak.
Hmm.
Dikelmiş birisi, yani birisi de bizlerden birileri, bizler gibi yani onlardan dua ediyor. Belki bir mezarlık gördü, belki bir türbe gördü, belki bir cami gördü. Bir dua ediyor. Sizler de aynı. Bir türbe, bir cami, bir yani bir mezarlık gördüğünüzde bir dua ederseniz, elinizi yüzünüze sürerseniz sizin için de dua hayırlı olacak, onlar için de kabul görecek canlarım. Bunu diyeyim size.
Canınız çok sıkkın gerçekten. Bu niye bu kadar sıkıntılı bilmiyorum ama insanların hepsinde genel olarak bu sıkıntı var. Çok sıkıntılısınız. Daralmış hissediyorsunuz, bunalmış, boğulacak derecedesiniz. Şöyle bir çıkıp dolaşsanız olur mu? Biraz çıkıp dolaşsanız faydalı olacak gibi görünüyor canlar. Hmm. O camiye bak. Camiyi gördün mü? Cami çok güzel.
Hmm.
Cami çıktı gerçekten. Canlarım öyle bir şey ki. Hmm, yani şey yaparsam büyük tepsi falan, tabak, büyük tabak falına bakacağım. Nasip olursa olursam inşallah. Aklıma gelirse. Ah, cami yerim olmuş. Bir haberiniz geliyor, bir kuş bir haber geliyor size ama bu haber çok güzel. Yalnız bu haber size gelmeden önce onun tepesine birisi vurabilir. O te- kuşun tepesine. Şöyle vurabilir demem. Bu haberi birisi engellemeye çalışabilir. Ama ne olursa olsun, bir gün olsa da, bir gün geç olsa da, bir gün erken olsa da gelecek. Size bu haber gelecek. Saçı şuralardan kesik olan kişiler var. Bayan. Bu kişilere dikkat edelim. Gerçekten biraz ee, ah vallahi gitmiyor bak. Ah. Bir şey diyemem. Onu, orayı bekle. Oraya geri geleceğim de. Dilek tutun hemen bir yol. Dileğiniz çünkü düşmedi de. Dilek yani dileğe dönüştü. Bakın. Öyle güzel bir dilek ki hemen olacak bir dilek. İnanın bana. Çok yakın zamanda hemen olacak bir dileğiniz var. Dualarımızı, dileklerimizi çok iyi tutalım. Çok iyi isteyelim. Geçen gün biz parka gittiğimizde Fatma'yla beraber, Fatma, Yusuf, ben üçümüz gittik. E, tam parkın içine girdik, dedi ki Fatma, anne çakmak ne edeceğiz? Çakmak aldım. Vallahi bende yok dedim ben. İş yapmıyorum. Fatma dedi ben çantayı değiştirdiğimde bende de yok. E, etrafta olan insan olursa dedim ondan isteriz. Anam etrafta da bir tane insan yok ya. <laughs>
Şansımıza. Cumartesi aslında oralar tıklım tıklım olurdu.
Vallahi billahi bak. Ana gidiyordum ben de şuradan gidelim kızım, şu yanına dön, şu oraya oturalım dedim. Ana gidiyorum yerde bir çakmak. Allah'ım dedim aklımdan ne kadar geçen dua varsa hepsini yaptım. Anında bu eklem geçirdim. Ve aldık, inanın bana vallahi bak çakmak full ağzına kadar dolu ve yanıyor. <laughs> Allah'ın işi.
Ya.
Dileğinizi hani ben böyle diyorum ama işte o gün, o gün de söyledik size de. Olsun ben diyeceğim dileğinizi düzgün ve tam tutarsak oluyor ve de neyi, hangi dileğimizi, hangi duamızı, hangi saat dakika olacağını bilemeyiz. O yüzden gün boyunca Allah'ım şu şöyle olsa daha güzel olurdu, Allah'ım yardım et. Senden başka dileğimi isteyecek kimsem yok. Bizi yaratansın, bilensin. Bizi sana senden başka kimseye muhtaç etmedin. Olur mu canlarım?
Ha diyeceğim, saçının yarım kesilmiş olan kişiler var canlarım. Yarım yarım bak buradan kesilmiş olan kişiler var. Biraz işinize burnunu sokan kişiler var. Ve de bak nasıl diyeyim. Em sokağının şeysi var ya. Tırnaklısı neydi onun adı?
Ne?
Em sokağında bir şey var ya, katil. Çoğu insanları öldüren.
Bilmiyorum hani em sokağı ne?
Onun şaka şapkası var. Neydi o ya? Bak şimdi oradan yazacaklar bize. Bir sinema var, film, korku filmi var Em sokağın şeysi. Bir fötr şapka gibi ama bu fötr şapka değil. İki yüzlü. Şapkayı görüyor musun bak? Altındaki kadına bak. Bakın etrafınızda iki yüzlü insanlarınız var. Ne olur buna dikkat edelim, olur mu? Ee, öyle bir şey ki içinden yani bütün insanlara öfkesi var. Bütün insanlara kin kusuyor. Ama bunun sebebini o da bilmiyor. Öyle bir insan tanıyorsanız gerçekten yardım etme gibi bir imkanınız varsa, edebiliyorsanız sizin için, bizim için çok iyi. Biz de yapabilirsek çok güzel olacak. Allah hayırlısını versin canlarım, tamam mı? Yardıma ihtiyacı var demek istediğim bu kişinin. Hmm. Bir şey daha söyleyeyim. Çocuklarımızı dışarıya salmayalım. Tamam mı? Yalnız salmayalım canlarım. Dışarıya yalnız gitmesinler. Eğer gözetleme gibi imkanımız varsa gözetleyelim. Yani yanlarına gitme gibi durumumuz varsa gidelim. Tamam mı canlarım? İyi olur. Yalnız gitmesin çocuklarımız. Aa, bakın. Bu sensin. Bu da ben. Ama kucağımdaki kim bilmiyorum. Kucağımdaki ne bilmiyorum. Canlarım, biz şimdi misal temsil verdik. <laughs> Ayakta birisi dikelmiş, oturan birisi de var ama oturan kişinin kucağında para dolu. Bir para geliyor.
Hmm, benimdir o. Allah'ım yarabbim.
<laughs> O yüzden sen dedim zaten, temsil ona verdim zaten.
<laughs> Benimdir o. Allah'ım yarabbim, amin yarabbim.
<laughs> Canlarım gerçekten para sayıyor oturan kişi.
Çok severim.
Allah bol kazanç, bol hayırlı paralar versin, hayırlı kazançlar versin ya Rabbim.
Amin.
Ama resmiyetlik sorunu olanlar, mahkemelik sorunu, sorun olanlar var. Eğer bu mahkememiz eğer bak ertelenmiş. Mahkememiz ertelenmiş ama bir daha ertelenmesi için sebep yok. Ertelenmeyecek. Size cevap gelecek ama siz kötü anlaman. Aslında kötü değil. Ama yine de sizin için biraz sorun olacak. Ee, hani nasıl diyeyim? Mahkemenin kestiği karara, verdiği karara şey yok. Soru yok. Yapacak bir şey yok.
Yani adaleti kestiği parmak acımazmış derler canlarım, tamam mı canım? O yüzden Z harfi olanlar, Ş harfi olanlar var. Vallahi Z harfi. Zeynep olur, Zeki olur anam.
Zehra olur, Zeliha olur, Zeliye olur, Zennure olur.
Zehra olur. Hı. <laughs> Olabilir.
Ana Zennure.
Zennure güzel isimmiş. Bulamadık ya geçen gün isimleri.
Zeliş olur, Zeliş.
Şimdi şöyle. Ee, son bir daha iş etmeden söyleyeceğim.
Ziya.
Oradan oraya atlayan kişilerimiz var. Bir kararı bitmeden, yaptığı bir iş bitmeden öbür işe giriyor. Öbür işe bitmeden o başka bir işe giriyor. Ne olursunuz bir işinizi bitirin, başladığınız işi bitirin. Öbür işe bir daha başlayın. Olur mu canlarım? Ondan harici e, bütün işler yarım kalıyor. Yarım kalan işlerinizi tamamlayın. Ondan sonra tamam mı, işlerinize bakalım canlarım. Gerçekten bak o kadar ki. Dilek ne biçim çatallanmışım. Kafanız o kadar çatallı ki. Otururken kırk yerden kırk tilki getiriyorsunuz. Bunu size söyleyeyim. Otururken kırk tane düşünce var. Bir tane düşün. Bilemeden iki tane. kırk değil. Birbirini kuyruğunu değirirsen ayıramazsın. Tamam. O yüzden dostlarım düşünürken de yaparken de dikkat edelim. Resmiyetlik sorun yaşayan kişilerimiz var dedim. Ne olur dikkat edin, bu resmiyetlik güzel ama siz yine dikkat edin. Tamam mı canlarım? Şimdi başka bir şey bulamadım. O yüzden Fatma'ya dönüş yapacağım. Ondan sonra bir şey daha söyleyeceğim size. Aa, bakın çok güzel be. Uzakta misafiriniz geliyor. Çok güzel, bereketli hayatım. Buyur. <laughs>
<laughs> Misafir mi dedin sen?
Evet.
Evet canlar. <laughs> Evet canlarım, yüz halimden de anladığınız gibi kesinlikle aramadan bir eve gitmeyin. Müsait ara. Fatmacığım müsait misin? Veya Ayşe'cim, Sultancığım, Ahmetciğim, Mehmetciğim müsait misin?
Evde misin?
Ben gelem, canım sıkıldı, çay godi.
Geçen gün komşum Yasin okutuyor. Oraya gideceğim. Bunlar dışarıdalar, bunlar okuldan. Dedim Ömer'e haber edeyim mi oğluma? Dedim ya dal öyle. Neye gelecek çocuk? İki kere Ömer'e haber edeyim mi acaba? Bir daha Ömer'e ya dedim gelmez, yürü çık. Kendi kendime söyleyeyim. Yeminle söyleyeyim on dakika geçmedi benim Ömer eve gelmiş. <laughs> Ömer eve gelmiş oğlan. Niye? Evden alacağım bir şey vardı. Oğlum dedim yukarıdayım gel. Yasin'deyim. Yani geldi bak bir şey var ya. Yapacağınız zaman işte dediğim gibi. Yapılacak haber verilecek yerinizde varsa onlara da haber verin. Ondan sonra yapın. Olur mu canlarım bir şeyleri?
Evet canlarım, kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonu basmayı lütfen unutmayın. Ee, özel açılım yapıyoruz.
Dur.
Özel açılımlarımız ücretli. Özel açılım yaptırmak isteyenler hemen Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı Instagram adresimizden direkt bize ulaşsın diyorum.
Ne dedin?
Bir şey demedim.
Ha.
Heh dedim.
Ulaşsın diyor. Bugün izleyen niyetine kahve falımızı açtık. İnşallah güzel bir açılım olmuştur diyoruz. Hepinizi çok seviyoruz diyoruz. Ve kapatıyoruz artık diyoruz.
Ben bir şey soracaktım. Onu sorayım ondan sonra.
Sor.
Canlarım sizden belki bilirsiniz. Ben bunu bilemedim de. Rüyada insanın çöküşü ne demek? Bana bunu bir yazarsanız çok sevineceğim.
Çöküş derken nasıl bir çöküş ama?
Çöküşü bir yere tutup ölmüş olan birisinin çökmesi. Yıkılıyor yani. Sanki bir şey duymuş da yıkılmış. Bir şey olmuş da çökmüş kalmış gibi bir durum.
Yani çöküyor da tutunup da diz mi çöküyor? Ayağı mı kalkıyor?
Evet, diz çöktü.
Yatıp yuvarlanıyor mu?
Hayır, diz çöktü. Kenara yapıştı ve diz çöktü. Orada oturdu kaldı.
Ha, onu söyleyeceğim. Ha.
Bana bunu bir yazarsanız sevineceğim. Bileniniz varsa tamam mı canım?
Üstünde nasıl bir elbise vardı?
Yeşilimsi, beyaz gömlek ve yeşilimsiydi.
Açık mı, kapalı mı?
Takım açık. Erkek ya.
Açık yeşil. Açık mı yeşil mi, koyu yeşil mi?
Açık yeşil, açık yeşil, ceviz yeşili.
Ha işte.
Ceviz yeşili her zaman vardı zaten üstünde.
Ben o, ben onun anlamını biliyorum da bekliyorum işte. Ne zaman gelecek o darbe diye.
<laughs> Yok o değil. Öyle kötü bir şey değil ama yine de bir sorayım dedim, bilmiyorum.
Evet canlarım.
Heh.
Biliyorsanız yorumlar kısmında bizi yazarsınız. On numara beş yıldız olur diyoruz.
Sevincim dostlarım.
Ve kendinize iyi bakın, artık kapatıyoruz diyoruz.
Hepinizi kucaklıyoruz.
Kapatıyoruz. Kapatın oğlanlar kızlarla.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Pişt. Bu sefer sen ettin vallahi bak ha.
<laughs> Sen yapacaktın değil mi?
<laughs> Evet, nereye çektim.
Çakal.